Kalkıp sakince yoluna devam ediyor. Bu, bu nasıl mümkün olabilir? Az önce gördüğümüz o inanılmaz diriliş aslında bir mucize falan değil. Tamamen bal porsuğunun doğanın ona bahşettiği inanılmaz bir hayatta kalma cephaneliğinin sonucu.
Peki bu alet çantasında neler var? Dört tane kilit parça görüyoruz. Birincisi, neredeyse efsanevi hale gelmiş zehir bağışıklığı. İkincisi, onu koruyan inanılmaz derisi. Üçüncüsü, hem silah hem de alet olarak kullandığı o güçlü pençeleri. Ve son olarak, kaba kuvvetin çok ötesine geçen, sorunları çözmesini sağlayan şaşırtıcı zekası.
Sadece şu rakama odaklanın. altı milimetre. Evet, yanlış duymadınız. Bal porsuğunun derisinin kalınlığı bu. Ama olay sadece kalın olması değil. Hayır, bu deri aynı zamanda inanılmaz derecede gevşek ve esnek. Yani adeta hareketli bir zırh gibi. Düşünsenize, bir yırtıcı onu ısırdığında porsuk o derinin içinde resmen dönüp karşı saldırıya geçebiliyor. İnanılmaz bir özellik.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bal porsuğunun kanındaki özel proteinler bir aslanı saniyeler içinde öldürebilecek güçteki kobra zehrini